Merhaba arkadaşlar. Bugün üçgende açılarla ilgili on iki tane soru çözeceğim. Birinci sorumuz şu şekilde bir dörtgen var. Bazı açıları verilmiş. X açısını soruyor. A, C, D açısını soruyor. Bu sorunun çözümünü vermeden önce bu sorunun çözümüyle ilgili bazı konu anlatımı yapmak istiyorum. Daha önce buna benzer belki rakamlar farklı olabilir ama buna benzer soruları sık sık öğrencilere soruyorum. Genellikle öğrencilerin takıldığı bir soru tipidir. Şimdi birinci özelliğimiz şu şekilde. Bir iç açı ortayı veriliyor. Bir de dış açı ortayı veriliyor. Şu T açısı A açısının yarısına eşit olur o zaman. Bunun ispatını sınıfta vermiştim. Bunu değişik şekillerde verdiği zaman şaşırmayalım. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela burası diyelim ki elli derece ise T açısı ne olur? ellinin yarısı yirmi beş derece olur. Bu birinci bileceğimiz şey, kullanacağımız şey sorunun çözümünde. Bir de şu şekilde bir üçgenim var. Mavi renkli. Kırmızılar da açı ortaylardır. Yani şu açı bu açıya eşitse, bu açı da buna eşitse, C O da dış açı ortay olmak zorunda. Bu üç açı ortaydan ikisi verilmişse öbür çizgiyi çizersen o da dış, o da açı ortay olmak zorunda. Örneğin B O soruda veriliyor. B O dış açı ortay, C O dış açı ortaysa A O çizilmemiş. Ben bunu çizdiğim zaman bu da açı ortay olmak zorunda. Bu üçünden ikisi varsa üçüncü de vardır. Bunları kullanacağız. Şimdi sorumuza bakalım. Sorumuz bu şekilde. Bunu böyle uzatırsak uzatırsak değişik kalem alayım. Şimdi toplam yüz seksen derecedir. yüz seksende yetmiş çıktı. yüz on yarısı elli beş elli beş olur. Burası elli beş elli beş olur. Burası ne olur? yüz seksene tamamlamak için altmış beş olur. Görüldüğü gibi D C ve B C dış açıortaylardır. Ondan sonra burası bu A C'yi çizdiğimiz zaman çizilmiş zaten. Bu da ne olmak zorunda? Açıortay olmak zorunda. Bu iç açıortay, bu da dış açıortaysa bu özellikle şurası yetmiş derece ise burası ne olur? otuz beş olur. Kullanılmayan açı neresi? Şurası. Buranın yarısı nedir? yetmişin yarısı nedir? otuz beş olur. Bu kadar basit. Hiç işlem yapmadan rahatlıkla çözebileceğiniz bir sorudur bu. Ama bu bilgiyi bildiğiniz zaman Burada dış açıortayları tespit edeceğim. Bir de iç açıortayı, dış açıortayı kullanılmayan açının yarısına eşittir dediğim zaman çok kolay olur. Şurada bir ekstra bir bilgi daha vermek istiyorum size. Şu O noktası dış açıortay ve iç açıortayın kesişim noktası dış teğet çemberinin merkezidir. Yani burada bir çember çizecek olursam şuraya teğet olan bu çemberin merkezi O noktası olur. Şimdi başka bir soruya geçiyoruz. Bu soruda da D E uzunluğu eşittir A B uzunluğunun iki katıymış. Yani burası iki A ise burası ne olur? A olur. A B'ye A dersem D E nedir? iki A. doksan dereceleri vermiş bana soruda. doksan dereceleri vermiş. Yani A E A C dik, B C de A C dik. Bununla ilgili aksiyonumuz nedir? Aynı doğruya dik olan doğrular birbirine paraleldir. A C dik olan A E B, A C yine dik olan B C birbirine paralel olmak zorunda. Bu paralelse şu açı alfa ise bu açı da iç ters açıdan dolayı alfa olmak zorunda. Peki D E iki ayrı. Burada muhteşem üçlüyü çizersem şu şekilde muhteşem üçlüyü çizelim. Şurası A olur. Şurası da A olur. Şu da A'dır. Peki. Şimdi şuraya bir isim verelim. P diyelim. A P eşittir A B oldu. A A olduğu için. Bir de P E eşittir P A. Burası alfa ise burası da ne olur? Alfa olur. İki iç açının toplamı alfa alfa da iki alfa yapar. iki alfa. Peki A P eşittir A B olduğu için burası da iki alfadır. Neyi soruyor? Alfa bölü beta. Soru işareti ne olur o zaman? Eşittir alfa bölü beta nedir? iki alfa. Bu da eşittir bir bölü iki oldu. Cevabımız nedir? bir bölü iki. Bunu geçelim. Şurada biraz farklı bir soru var. Önce şekilde verilenlere bakalım. A D eşittir A E, A B eşittir A C. Yani A B eşittir A C. Peki buraya N dersem burası da N olur. X N daha X artı N olur.
A D eşittir A'ya olduğu için burası da x artı n olur. X artı n olur. Burası toplamda ne oldu? iki x iki x artı n oldu. Bu da eşittir. N artı yetmiş. N artı n artı yetmiş. Bu iki değişken sadeleşti. X eşittir yetmiş bölü iki ne yapar? otuz beş yapar. Bunlar biraz çok şey sorular değil, seçici sorular değil. Bir A B C üçgeninde iç açıları X, Y, Z tam sayılar. Tam sayılar olarak verilmiş. Buna göre üç x eksi y küçüktür z eksi x ise x'in en büyük tam sayı değeri nedir? Y'yi öbür tarafa atalım. X'i bu tarafa atarsak dört x küçüktür y artı z olur. Peki buraya ben x ekleyeyim. Sağ tarafa da x eklersem şurası ne olur? yüz seksen derece olur. beş x küçüktür yüz seksen. Her iki tarafı beşe böldük. X küçüktür otuz altı olur. Burada da en büyük tam sayı değeri nedir? X eşittir otuz beş olur. Şimdi bu soru da normalde çok zor bir soru değil ama e, öğrencilerin genellikle takıldığı bir soru tipidir yine. A B, A B uzunluğu A C'ye eşittir. Şurada A var. A B uzunluğu A C eşittir. Şuraya bir isim verelim. P diyelim. Şuraya K diyelim. B C eşittir C P eşittir C K eşittir K A. Bu uzunluklar da verilmiş. Buna göre beta bölü alfa nedir? Şimdi buraya N diyelim. Şurası da N olur. Eşitlik var ya. İkizkenar üçgen. N N daha iki N. Şu N biraz güzel olmadı. N. Peki P K eşittir P C olduğu için burası da iki N.
Şimdi öğrencilerin takıldığı yere gelelim. Burada iki n değişik kalem kullanayım. Şuradaki iki n n daha ne yapar? Şurayı vermez mi? üç n. Burası da üç n olur. Bir bunu göremiyorlar. Görmekte zorlanıyorlar yani. Bir de A B eşittir A C olduğu için burası da üç n'dir. üç n ise beta ne olur? N olur. Beta bölü alfa nedir? N bölü alfa nedir? üç n. üç n. Bu da eşittir bir bölü üç olur. Bu da eşittir bir bölü üç olur. Öbür sayfaya geçelim. Görüldüğü gibi çok zor bir soru değil. Şu soru oldukça basit bir soru ama ben bilerek bunu seçtim. Buraya n diyelim. N artı x nedir? elli dokuz. E benden neyi soruyor? N artı x'i soruyordu zaten. Soru işareti ne oldu? Eşittir n artı x değil mi? N artı x. Bu zaten nedir? elli dokuzdur. Bu kadar basit ama yani bazen insan düşünemeyebilir. Bunun için seçtim bunu. Soruya bakalım. B A eşittir A D eşittir D C. yüz kırk dereceyi vermiş, elli derece vermiş. Buna göre D C B açısı kaç derecedir? Şurayı soruyor. Burada şu elli dereceyi vermiş ya. Burada elli derece daha alalım. elli derece daha alalım. Şurası elli derece olsun. elli elli yüz yaptı. Geriye ne kaldı? seksen mi kaldı? Evet, seksen kaldı. yüz kırkta seksen çıktı. altmış kaldı. Ama bu arada şuraya P dersek A B eşittir A P'dir çünkü elli elli olduğu için. Bunu da çizelim. Şimdi altmışı yakaladım. A P eşittir A D'dir. A P eşittir A D. O zaman şunu çizdiğim zaman bu bir eşkenar üçgen olur. Burası altmış olur. elli altmış daha yüz on, geriye ne kaldı? yetmiş. D P eşittir D C olduğu için burası da yetmiş olur. Doğru cevabım nedir? yetmiş. yetmiş derece.
Dokuzuncu sorumuz. A B eşittir D E, A E eşittir E C ise X nedir? Burada sayısal değerler kullanalım. Şuraya iki diyelim. Şurası iki. Kırmızıyla çizdiğim şeyler iki oluyor. Şurası da iki. Şimdi buradan A E eşittir E C. Burada doksan derece var. Dik üçgen olduğu için A B C. Buraya doksan derece çizersem, paralel çizersem de burası doksan derece olmak zorunda. Peki şu uzunluk neydi? iki birimdi. ikinin yarısı ne yapar? bir. Şu uzunluk da iki birimdir. D E. Şurası x'ti bana sorulan. Bu da bir soru tipi. Buna göre sinüs, buna göre şuraya x dedik. Sinüs x eşittir karşı dik kenarın hipotenüs oranı bir bölü iki. Karşı dik kenar nedir? bir bölü iki. Neyin sinüsü bir bölü ikidir? Dar açı olarak x eşittir otuz derece bulunur. Bu da farklı soru çözmek istiyorum. Şimdi, şimdi şöyle bir soru var. Bu bütün kaynaklarda olan bir soru tipi. Bu tür soruları nasıl çözeceksin? Bu arada şurası buradan buraya kadar geliyor. Verilen bilgiler kafes şeklinde verilmiş. İçini dolduruyorsun, eşitlikleri buluyorsun. Bunun bir de kenarları eşit olan soru tipi var. Ben bunu seçtim. X açısı kaç derecedir? Şimdi burası altmış derece. Bu da altmış derece. O zaman şu uzunluk şuna eşittir. Peki elli, yüz, yüz on geriye ne kaldı? yetmiş kaldı. Ne oldu? Şöyle gösterelim. Şöyle S harfiyle gösterirsek. Bu da buna eşit oldu. Niye? yetmiş, yetmiş olduğu için. Peki A D eşittir A E oldu. Tepe açısı yirmi ise burası ne oldu? seksen. Burası da seksen. Bazı kaynaklarda şurayı sorar. Burası da yirmi olur. yetmiş, seksen daha yüz elli. Geriye ne kaldı? X eşittir. yüz seksenden yüz elli çıktı. otuz kalır. Doğru cevap otuz derecedir. Şimdi şöyle bir sorumuz var.
A B eşittir. A B eşittir B E. Değişik kalem kullanayım. A C eşittir. Şöyle. A C eşittir D C. Bu da eşittir. Buna göre B A D, B A D, B A C eşittir yüz otuz ise D A E nedir? D A E buraya X diyelim. X'i soruyor. Buraya Y diyelim. Buraya da Z diyelim. Şimdi burası mavilere bakın. A C eşittir D C yapın. Burası X artı Z olduğu için şurası X artı Z olur. X artı Z olur. A B eşittir B E olduğu için burası X artı Y olduğu için burası da X artı Y olur. X artı Y. Elimde ne var? X artı Y artı Z de eşittir yüz otuz. O zaman bu üçgenin iç açıları toplamı nedir? X, X daha iki x, X daha üç x. Yani iki x artı X artı Y artı Z eşittir yüz seksen. X artı Y artı Z nedir? yüz otuz. Şuraya ne yazacağım? yüz otuz. O zaman iki x ne oldu? Eşittir. yüz seksenden yüz otuz çıktı yüz elli. Pardon. yüz seksenden yüz otuz çıktı elli. Burayı sileyim. yüz seksenden yüz otuz çıktı elli. ellinin yarısı ne yapar? X eşittir yirmi beş olur. yirmi beş. Şimdi şu soruya bakalım. on ikinci ve son sorumuza bakalım. Buradan altmış derece var. Bir de bu da bir soru tipidir. Bir uzunluk diğer iki uzunluğun toplamı şeklinde verildiği zaman nasıl çözeceğiz? Bu altmışı yakaladığım zaman buraya x derse, şurada x ise, değişik şey kullanalım. Şurası n ise, şurası da n ise, şurada bir doğru çizelim. altmış derece olacak şekilde. Bu da n olur. Bu da n olur. Şimdi Şöyle bir şey yapalım. A B nedir? A B A B eşittir C D C D yani M artı C B C B. Buraya da M diyelim. Burası M ise demek ki burası da nedir? M'dir. Benden neyi soruyor? A, B, C'yi soruyor. Şu açıyı soruyor. Ben burayı birleştirdiğim zaman burayı birleştirdiğim zaman burası altmıştı. Burası da altmıştı. Geriye ne kaldı? yirmi kaldı. Diğer yanda D P dersek D P eşittir D C N'dir yani. yüz seksende yirmi çıktı, yüz altmış yarısı ne yaptı? seksen. Burası da seksen oldu. altmış seksen daha yüz kırk, geriye ne kaldı? kırk. Burası da kırk. kırk kırk daha seksen, geriye ne kaldı? yüz. Bana sorulan da zaten buydu. Demek ki cevabım nedir? yüz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.